Renklerin lisanından biraz anlar mısınız? Ne demek istiyorlar? Bize de anlatsanız. Bütün renkler silinmiş. Yalnız bir tek renk kalmış. Renkli dünya bir anda beyazlara boyanmış. Bu ilginç konuşmayı dinleyerek uyandım. Çiçeklerle söyleşen Yunus Emre'yi andım. Kuş dilini konuşan ne bir Süleyman vardı, ne de sarı çiçekle sohbet edenler kaldı. O güzelim maviler, sarılar, kırmızılar, kim bilir ne söylüyor Eflatun ve siyahlar. Anlamak istesem de lisanı bilmiyorum. Hal diliyle anlıyor, emin olamıyorum. Çok yaşadın, çok gördün, karar ver diyorlarmış. Renkten renge koşmadan sevmemi istiyorlarmış. Haydi seç ve sadık ol, üzme bütün renkleri. Göster senden beklenen sadakat ve sevgiyi. Beyazlar insanlara umut vaat ederlermiş. Ömür boyu bağlılık, mutluluk dilerlermiş. Sadakat bir zinet, hiç paha biçilmezmiş. Her renkten vazgeçilir, ondan vazgeçilmezmiş. Vefası olmayana yalnız insanlar değil, tüm renkler ve çiçekler değersizsin, değersizsin derlermiş. Vefasız olanlara onlar da değer vermez, işte böyle söylermiş. Vefasızsın, vefasızsın derlermiş, derlermiş.